Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi koordinasyonunda Ege Üniversitesi ev sahipliğinde Ege bölgesinde yer alan yirmi üniversitenin katılımıyla Fuar İzmir A Holü'nde yirmi bir yirmi iki Mart iki bin yirmi iki tarihlerinde Ege Bölgesi Kariyer Fuarı gerçekleştirilecektir.
on dokuz paydaş üniversitenin katkılarıyla düzenlenecek olan Ege Bölgesi Kariyer Fuarı'nda kariyerinizin ötesinde kendinizi geliştirmek adına şirketlerin atölyelerini ziyaret etme, hayalinizdeki staj yerlerini bulma ve çalışmak isteyeceğiniz şirketleri tanıma fırsatları sizleri bekliyor.
Sevgili öğrencilerimizle ihtiyaç duyulan sektörlerde sektör işverenlerini ve üniversite öğrencilerimizi akademisyenlerimizle buluşturduğumuz, Türkiye'nin geleceği için istihdam oluşturacak bu fuara başta iş insanlarımızı, arkasında geleceğimizin teminatı çocuklarımızı ve bu işin beyin kaynağı tüm akademisyenlerimizi davet ediyoruz.
Değerli öğrencilerimiz, bilinçli bir kariyer planlaması için bu şansı iyi değerlendirelim. Fuarda buluşmak üzere.